Herkese merhabalar. Sadece Finans kanalından Ufuk Yılmaz ben. Bugün sizlerle Bitcoin'in A'dan Z'ye öğreteceğim. Bugün birçok konu işleyeceğiz. Video biraz uzun olacak. Videoyu sonuna kadar mutlaka izle çünkü bu videoda gerçekten çok ama çok önemli konulardan bahsedeceğim. Öncelikle Bitcoin nedir, bunları sıralayacağız. Sonra alım satım işlemlerinden biraz bahsedeceğim. Nasıl Bitcoin alabiliriz? Devamında da Bitcoin'i nasıl saklayacağımızdan bahsedeceğim. Öncelikle Bitcoin'in bendeki yerinden bahsedeyim size. Bitcoin'in bendeki yeri gerçekten çok fazla. iki bin on yediden beri milyonlarca lira kazandım, milyonlarca lira kaybettim. Battığımla ilgili videom da kanalda zaten mevcut. Bunu da benim kanalıma giriş yaparak zaten oradan görebilirsiniz. Gerçekten çok fazla para kazanıp çok fazla para kaybedebileceğiniz bir alan. Fakat Bitcoin'i oyun olarak değil de para birimi olarak kullanmak isterseniz de bambaşka yerlere level'ları geliyor. Şu anda baktığınızda piyasada gene kripto paralar ve Bitcoin çok fazla konuşuluyor. Yani komşularınız, işte gittiğiniz berber, bakkal, çakkal, herkes Bitcoin'i mutlaka konuşuyor. Fakat tam olarak ne anlama geldiğini, ne içerdiğini ve ne verdiğini kimse bilmiyor. Herkes bunu bir borsa ve para kazanma alanı olarak görüyor, yatırım olarak görmüyor. Birazcık bunlara detaylarına girelim ve bu konuyu derinlemesine işleyelim. Şimdi baktığınızda birçok şirket, birçok varlık şirketi bile artık kripto para alıyor. Mesela BlackRock gibi varlık şirketleri var. on trilyon dolar yönetiyor ve bunlar artık kripto paraya yatırım yapmaya başladılar. Hatta dünya genelindeki birçok banka bile artık gözlerini açmış ve Bitcoin'e yatırım yapmaya başlıyor. Tabii bu noktada Bitcoin'i öğrenip öğrenmemek tamamen sizlere kalmış. Şu anda çok başında, hala çok başında olduğunu unutmadan yeniliklere açık olup yeni şeyleri de öğrenmekte fayda var dostlarım. Şimdi size çok kısa bir şekilde kendi kripto geçmişimden bahsedeyim arkadaşlar. iki bin on yedi yılında kripto piyasasına giriş yaptım. iki bin on yedide çok büyük paralar kazanıp kaybettim. iki bin on yediden sonra devam ettim. Kaybettikten sonra yatırımlarımı yapmaya. iki bin yirmi birde de gerçekten çok ciddi paralar kazandım. Güzel ürünler, güzel kazançlar sağladım. Fakat orada da ufak tefek böyle kendi kazandıklarımdan kaybettiklerim oldu. Ben sadece size burada anlatıp geçmiyorum. Tamamen kendimde uyguluyorum dostlarım. Konsepti tam anlamıyla anlayabilmek için öncelikle paranın varlığını anlayabilmemiz gerekiyor. Neden kağıt para var? Kağıt paradan önce ne vardı? Binlerce yıl önce insanlar nasıl bu alışverişlerini yapıyorlardı? Birazcık bunlardan da konuşalım. Arkadaşlar biliyorsunuz çok ama çok eskiden takas yöntemi vardı. Ver elmayı al balığı mantığıyla ilerliyorduk. Fakat bu çok geçerli bir kavram değildi. Çünkü neden? Şu anda örnek veriyorum, hani aynı sistemle devam ediyor olsaydık bir ev kaç elma olacaktı? bin elma mı? on bin elma mı? Veyahut da biz bu on bin elmayı nasıl saklayacaktık? Çürüyüp gidecekti. Ondan dolayı buna bir çözüm bulmaları gerekti. İnsan, insanlık geliştikçe buna çözüm buldular ve deniz kabuklarıyla devam ettiler. Altın ve altından sonra da para. Para ilk Çin'de kullanılmaya başladı ve Çin'de aslına bakarsanız ilk kuyumcular kullanıyordu. Yani senin yüz gram altının var, al sana kağıt, ver bana altın sistemiyle devam ediyorlardı. Fakat bu da çok fazla Mantıklı değildi çünkü insanlar artık neden elimde olmayan altın için kağıt yazmayayım ki? Yani aslına bakarsanız kalpazanlığı bulmuş oldular. İnsanlar kalpazanlığı buldular ve kalpazanlığı bulduktan sonra da e, zaten sonucu ne oldu? Enflasyon oldu. Niye? Çünkü elinde üç kilo altın var, beş kilo altın varmış gibi kağıt bastılar falan filan gibi böyle detaylar oldu ve enflasyon oluştu. Buna da bir çözüm bulmaları gerekiyordu. Devamında da zaten baktığınızda artık böyle kağıt paralar devletlere bağlı olmaya başladı ve devletlerin e, basmış olduğu paraların da çok bir karşılığı yoktu açıkçası. A B D Başkanı Nixon altının bütün algoritmasını bozdu. Kağıt paraların arkasında altın yoktu. Bugün kullanmış olduğumuz kağıt paralar sadece devletlerin güvenine dayanıyor. Bu yüzden de her yıl enflasyon oluşuyor ve almış olduğunuz herhangi bir ürün bir sonraki sene enflasyonla beraber yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, ülkemizde çok fazla işte yüzde altmış diyorlar ama artık ne kadar diye değerlendirirseniz hani yüksek enflasyonda ülke güvenine göre altının, özür dilerim, paranın değeri ortaya çıkmış oluyor. Ülkelerin güveniyle alakalı olarak ve para basma inisiyatifi de tamamen ülkenin kendisine bas- başlıyor. Tabii bu da tabii doğal olarak ülkenin para bastıkça güven ortamı azalıyor ve para da enflasyona sebep oluyor. Ee, bu da merkeziyeleşmenin, yani merkezileşmenin sebebine sebebiyet veriyor. Yani merkezileşiyoruz. Paralar merkeziyetlidir. Yani herhangi bir devlete, bankaya, işte devlet mer- merkez bankasına bağlıdır. Bir grup insan ne kadar para basılacağına karar veriyor ve ister istemez de enflasyon ciddi şekilde ortaya koyuluyor. Neyse, paradan çok fazla uzattık. Ee, sebep olarak, sonuç olarak da merkeziyetsiz kripto para yani Bitcoin'de aslına bakarsanız günümüzde, günümüzün teknolojilerinde çok fazla öne atıyor kendisini. Merkeziyetsizleşmek nedir? Biraz da bunlardan bahsedelim. Kripto para ağı dediğimiz Bitcoin kimliği bilinmeyen insanlar, insan ya da insanlar tarafından yapılmıştır. Biliyorsunuz ki bunun takma adı Satoshi Nakamoto'dur. Gerçek kimliğini hala kimse bilmiyor. iki bin sekiz yılında Bitcoin White Paper adında bir doküman yayınladı. Bu belge Bitcoin'in nasıl çalıştığı hakkında, hakkında aslında detaylıca bilgiler veriyor bize. Ama size şu kadar söyleyeyim, White Paper'ın özeti şudur aslında. Kullanıcıdan kullanıcıya arada hiçbir merkezi sistem, banka veyahut da işte bir kuruluş olmadan elektronik ödeme yapılabilme sistemidir aslında. Yani bu ne demek? Artık bankaya gerek yok. Yani ben bankadan havale, E F T yapmama gerek duymadan sistem üzerinden internet var olduğu sürece kullanıcıdan kullanıcıya direkt ödeme yapabileceğim anlamına geliyor. Bu sistemin çözdüğü en büyük sorunlardan bir tanesi değer transferini gerçekleştirebiliyor olmasıydı. İnsanlar bu fikrin imkansız olduğunu düşündüler. Çünkü dijital parada insanların, herkesin çok dürüst olması gerekiyordu. Böyle bir şey imkanı var mı? Mümkün değil. Ne kadar parası olduğunu, ne kadar harcadığını bilmemiz gerekiyordu. Eğer merkezi bir sistem varsa kimin ne kadar harcadığını, ne kadar parası olduğunu kayıt altına alır. Mesela bankalar şu anda sizin banka hesabınızda ne kadar paranız olduğunu, bu ay içerisinde ne kadar harcama yaptığınızı, her şeyi kayıt altında tutuyorlar. E peki ortada banka yoksa bu bilgiyi kim tutacak? Nasıl tutulacak? Kişi sistemle oynayabilir, işte verileri değiştirebilir. Benim hala işte yüz bin T L'si varken bir milyon T L'm var diyebilir. Hani biliyorsunuz kripto sistemi veyahut da işte elektronik sistemler, bilgisayar ortamındaki sistemler hacklenebiliyor. E bu sorunu nasıl aşacağız peki? Bu soruyu yıllarca kimse çözemedi. Ta ki iki bin sekiz yılında yayınlanan Bitcoin'in white paper'ına kadar. Normalde bir banka defteri vardır ve bu tek bir yerde saklanır. Tek bir sistemde saklanır. Satoshi diyor ki bu defteri tüm dünyadaki bilgisayarlara dağıtalım. Bu bilgisayarlara da node adı verilir. Ben bile şu anda bilgisayarımda bir Bitcoin node'u çalıştırabiliyorum dostlarım. Her node tüm işlemleri içeren bir kopyaya sahiptir. Yani defter sadece bir banka sisteminde değil, bütün dünyada isteyen herkesin bilgisayarında mevcut. Bu sistemle ağ hiçbir zaman çökmez. Aslına bakarsanız bu biraz da böyle farklı bir konuda da bir sisteme benziyor. Onu da daha sonra ben size anlatacağım dostlarım. Bu sistemle aslına bakarsanız Bitcoin hacklenemez. Neden? Çünkü tek bir alanda değil, bütün dünyada isteyen herkesin bilgisayarında not şeklinde mevcut. Bütün notlar üzerinde veri tutulduğu için tek bir sisteme saldırmak çok da mantıklı değil. İşte bu nedenle Bitcoin'in altyapısı çok sağlamdır. Yani örnek veriyorum, ben bir sisteme saldırdım hacker olarak. Oradan Bitcoin'in sistem üzerinden bir değişiklik yaptığımda bütün dünyadaki bilgisayarlar üzerinden sistemdeki değişikliği yapabilmem lazım. Bu da neredeyse bu işi imkansız kılıyor. Şimdi işin teknik tarafını bir tarafa koyuyorum. Aa, bu arada şunu da bilgisini vereyim. Eğer ki bir kişi bir şekilde Bitcoin sistemini hacklemeyi başarırsa altı yüz milyon dolarlık bir değere sahip olabilir. Ama bugüne kadar hiç kimse tabii ki de Bitcoin'i hackleyemedi. Çünkü neden? Bitcoin'i hacklemek gerçekten imkansız. Şimdi Bitcoin'in mantığını biraz teknik, biraz da böyle sistemsel olarak anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. İşin teknik tarafından ve biraz da böyle karmaşık tarafından bahsettikten sonra, bu kadar kafanızı karıştırdıktan sonra Bitcoin'i nasıl satın alabileceğinizden bahsedeceğim. Belki bu videoyu izlerken zaten Bitcoin alıp satıyorsundur ama bu video en başta da söylediğim gibi yeni başlayanlara, yeni Bitcoin almak isteyenlere yönelik olacak. Öncelikle kripto borsalarında bir hesabınız olması gerekiyor. Kripto borsalarındaki hesabınızda kimliğinizle doğrulamanız, kendi özel şifrelerinizi koymanız gerekiyor. Kendi özel şifrelerinizi koyduktan sonra kripto borsasının belirlemiş olduğu hesaba bir para aktarımı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Türkiye'de B T C Türk, Paribu, Bitlo gibi, Binance T R gibi birçok hizmet veren borsa mevcut. Bunlardan hesabı açıyoruz. Hesabı açtıktan sonra kaydımızı gerçekleştirip kimliğimizi doğruluyoruz ve bize yönlendirilen gene ayarlar içerisindeki hesap numarasına yatırmak istediğimiz Bitcoin'i yatırıyoruz. Bitcoin'i yatırdıktan sonra zaten sistem içerisindeki B T C'yi tıklayıp içerisinden al deyip satın alabiliyorsunuz. Alma tarafı gerçekten çok basit. Bunu böyle çok detaylı bir şekilde size görsellerle işte Binance'dan hesaplar açıp falan yapmayacağım. Çünkü Bunu YouTube'a yazdığınız zaman zaten direkt karşınıza çıkacak binlerce video var. Ben işin detaylarıyla değil, ben işin aslında size mantığını anlatmak istiyorum. Şimdi Bitcoin'i aldık. Bitcoin alma tarafı dediğim gibi işin en kolay tarafı. Peki işin zor tarafı neresi? Bu Bitcoin'i nasıl saklayacağımız. Bitcoin sistemi hacklenemeyebilir ama borsalar hacklenebilir. Hesabınız hacklenebilir. Paribu'da hesap açtınız. Bu hesaptaki şifreye birileri ulaştı ve bunlar hacklenebilir. Aldığınız Bitcoin'i nasıl saklayacağınız da çok önemli. Bu sebepten dolayı Bitcoin'i borsada tutmak çok akıllıca değil. Borsada tuttuğum çok düşük benim rakamlarım var. Yani ben genellikle tabii ki de saklama alanlarım farklı alanlarda kullanıyorum ve asla ve asla borsada kripto parayı olabildiğince uzun vade aldığım Bitcoin'lerimi, Ethereum'larımı borsada değil soğuk cüzdanımda saklıyorum. Yani bir cüzdan var arkadaşlar, onlardan da birazdan bahsedeceğim sizlere. Kripto piyasasında çok ama çok önemli bir söz vardır. Not your keys, not your coins. Yani anahtar senin değilse coin de senin değildir. Şimdi bu kavramı birazcık açmak istiyorum sizlere. Borsadaki coin aslında sizin coin'iniz değil. Aslında siz sadece parayı yatırıp o borsada coin'inizi saklamasını istiyorsunuz. Borsada coin'iniz varsa siz o coin'in sahibi olmuş olmuyorsunuz. Çünkü neden? Aslında siz sadece o borsa sizin adınıza coin tutuyor diyorsunuz. Borsa batarsa, hesabınız kapanırsa, hacklenirse ne olur? Hani ne yapacağız? Coinlerinizin hepsi gider arkadaşlar. Tamamı gider. Siz kripto paralarınızı bir borsada tutarsanız aslında bir merkeziyetleşmeyi oluşturmuş oluyorsunuz. Merkeziyetleşmeye destekte bulunuyorsunuz. Örnek veriyorum Paribu. Paribu'da coinlerinizi tuttuğunuz zaman o bir merkezdir. Yani Paribu merkezinde coinlerinizi tutuyorsunuz. E o zaman kripto paranın ne mantığı kaldı? En başta ne anlatmıştık? Merkeziyetleşmeye karşı zaten yapılmış bir dijital para Bitcoin. Amaç zaten bankalara güven duymamak değil mi? Yani baktığınız zaman bankalara, borsalara, bunlara güvenmiyoruz. Derdimiz bu. O yüzden de olabildiğince ben borsada hiçbir zaman paramı tutmam. Olabildiğince soğuk cüzdanda tutarım. Soğuk cüzdanla alakalı sizlere uzun bir video çekmeyi düşünüyorum. Onu da istiyorsanız bunu yorumlara mutlaka yazın. Fakat soğuk cüzdana da şöyle bir detay vereyim size. Hiçbir zaman aracı kurumdan değil, internet sitesinin kendi sitesinden almanızı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü bu soğuk cüzdanlar size şifreyle geliyor ve bu şifreleri de sadece sizin bilmeniz gerekiyor. Aracı kurumlara güvenilmez. Aracı kurumlar üzerinden değil de sadece ve sadece kendi internet sitesinden alırsanız bu bir tık daha sizin için güvenli olacaktır. Soğuk cüzdanların fiyatı da ortalama üç beş hani üç beş bin T L'ye göre arasında değişiyor diye hatırlıyorum. Çok aktif bakmasam da fiyatları da öyle aman aman abartı bir şey değil. Tabii ki de burada sizin kripto paranızı ne kadar güvenle saklamak istediğinizle doğru orantılıdır. Bu parayı vermekten asla ve asla kaçınmayın arkadaşlar. Kripto para dünyasında her şey ama her şey sizin sorumluluğunuzda. Almış olduğunuz soğuk cüzdanla bitcoinlerinizi saklayabilir ve bunu Doğrudan doğrulayabilirsiniz. Şu anda kafanızda dumanlar <laughs> yükseliyor, farkındayım. Biraz karmaşık ve çok anlamsız oldu gibi geliyor size ama merak etmeyin, bu anlattıklarım sadece kripto paranın ve Bitcoin'in sadece yüzde biri. yüzde doksan dokuzunu öğrenmek inanın yıllar alıyor. Ha, bu arada ben de yüzde doksan dokuzunu yani yüzde yüzünü biliyorum demiyorum. Daha Bitcoin ile alakalı anlatacak birçok şey var. Bahsettiğim gibi daha yüzde birini anlat. Ben sadece bu videoda size farklı bir bakış açısı anlatmaya çalıştım ve Bitcoin'in ne olduğunu hiç bilmeyenlere anlatır gibi anlatmak istedim. Eğer bu video sizler için faydalı olduysa bunu yorumlarda mutlaka belirtin. Bu sayede sizinle beraber bu teknolojiyi öğrenmeye devam edebiliriz. Çünkü blockchain ve Bitcoin dünyası geleceği inşa ediyor. Ve bu teknolojiyi en erken benimseyenler gelecekte en fazla faydalananlar olacaklar. Ben de elimden geldiğince yeni videolarda bu tarz konuları anlatmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.